Merhabalar, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube'da telefon üzerinden videonuza nasıl etiket eklersiniz onu göstereceğim. Masaüstü sürümünden de yapılıyor biliyorsunuz. Chrome üzerinden hani giriyorsunuz, masa üstüne geçiş yapınca oradan da YouTube'a girerek yapabiliyorsunuz. Fakat buradan daha kolay olduğunu düşünüyorum. Hem YouTube Studio size indirilirse indirmenizi tavsiye ederim. Buradan biraz daha kolay bir şekilde kanalınız elinizin altında oluyor. Buradan aynı şekilde işte istatistikler falan onları da görebiliyorsunuz. Bunların hepsi Google'dan hani bilgisayar sürümünden de yapılabilir ama onlar dediğim gibi zor oluyor. Biraz donmalar oluyor. Tabii herkese göre değişen bir şey. Tercih meselesi diyeyim. Bence buradan daha kolay. Etiket olarak da ben şimdi buradan nasıl etiket eklenir onu göstereceğim. Mesela şimdi buraya geldik. Herhangi bir videomuza bastık. Şuradan daha fazlasını görüntüleyeyim. Burada görüyorsunuz videolarımız var. Mesela bir tane videomu açayım. Buraya geldiğimizde sağ üst kısımda YouTube amblemi var. Onun yanında paylaşmak için bir amblem var. Onun da yanında kalem var. Siz bu kaleme bastığınızda gördüğünüz gibi böyle bir ekran çıkıyor. En aşağı kısımda işte etiketler kısmı yazıyor. Normalde burası boş olur. Fakat şimdi buraya geldik, mesela bir şey yazayım. Kanalımın adını yazayım. Bu arada videolarınızın altına kanalınızın adını yazmadan da geçmeyin. Virgül attım. Gördüğünüz gibi etiket şeklinde oldu. Bu şekilde çok çok basit bir işlem. Aynı zamanda stüdyonun diğer özelliği de şunlar. Onları da gelmişken, video çekmişken söyleyeyim. Gelişmiş ayarlar kısmında burada gördüğünüz gibi her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Kategori falan da ayarlayabiliyorsunuz. Fakat ben bir kategori seçmiyorum videolarıma. Burada yorumlara izin ver var. Yorumların altındaki beğenme beğenmeme sayısı, onları kapatmak için şöyle yaptığınızda o sayılar kapanıyor, gözükmüyor. En alttan da videoyu silebiliyorsunuz. Şimdi ben kaydettiğim başka bir videonun altında bir arkadaş soru sormuştu. Onu cevaplamak istiyorum. Etiketleri nasıl bulacağız diye. Bilgisayar üzerinden kullanıyorsanız vidIQ'yu tavsiye ederim. Çok güzel bir uzantı mı eklenti mi ne diyeyim artık. Etiketler konusunda sizlere yardımcı oluyor. Video izlenmeleriniz hakkında işte sizlere grafikler çıkartıyor. Onların grafikleri var yine, istatistikler falan YouTube'a göre farklı bir şekilde. Onlar biraz daha detaya giriyor. Onun dışında orada etiketler daha kolay bir şekilde alttan bulabiliyorsunuz ama yine ben mesela başka yararlandığım uygulamalar da vardı. Ne oldu lan? Değişiklikleri kaybetmedim. Dur kaydet diyelim.
Tamam, sorun oluştu diyor da silelim, sıkıntı yok. Mesela direkt Google'da telefon üzerinden, burası daha kolay. Keyword Tool. Buraya herhangi bir anahtar kelime yazdığınızda mesela ne diyeyim, bu video ile ilgili mesela etiket nasıl bulunur yazarsanız altta sizlere bu konuyla ilgili etiketleri çıkartıyor. Normalde hangisinin daha çok kullanıldığı, hangisinin hacmi falan onların hepsini gösteriyordu ama o Pro, işte Premium o tarz şeyler çıktığı için onlar gözükmüyor. Ama buradaki size şunu söyleyeyim, bütün etiketler mesela burada bazen oluyor da 200-300 tane etiket çıkıyor. Hepsini almanızı tavsiye etmem. Ben şu şekilde yapıyorum. 5 tane video ile alakalı, 5 tane kanalla alakalı, 5 tane videonun konusuyla alakalı biraz daha geniş bir etiket oluyor. 5 tane de açıklamamdaki anahtar kelimelerle ilgili etiket koyuyorum ve böylece 20 etiketle kapatıyorum. Bazen altına düşüyor, bazen biraz daha artıyor ama son 2-3 videodur bu şekilde yapıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olabilirsiniz. 53 abone oldum bu arada. Mutluyum yani. Bayağıdır video atmıyordum. Atmaya başlayınca aboneler de artmaya başladı. Normalde videonun sonuna böyle kart falan koyuyorum ama telefondan çektiğim için koyamıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar diyorum. Abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.